Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli gönül dostları, Kabe-i Muazzama'dan, dünyanın merkezinden, ümmetin laboratuvarından selam ediyorum hepinize. Şu Allah'ın beytine bakar mısınız? Beytteki heybete, beytteki sade, sade olduğu kadar asalete bakar mısınız? Demek ki bir şeyin daha gösterişli, daha çekici, karşıdakini daha etkileyici bir mimaride olabilmesi için daha yüksek rezidanslı olmasına gerek yok. Allah tabiri caizse 21. yüzyılda yeni inşa edilmiş gökdelenlere meydan okuyor. Öyle Beytullah yapmış ki Adem Aleyhisselam'dan tabiri caizse bu kainatın ilk binası olan Kabe-i Muazzama'nın gölgesi altındayız. Ve her Kabe'ye baktığımda aklıma bu gelir. Derim ki son dönemdeki yapılan mimariler, estetikler, o kadar çalışmaların karşısında yıllara meydan okuyan, bütün inşaatlara, mimarilere, devasa binalara meydan okuyor Kabe'miz. Nerede? O asaletinden, sadeliğinden dört bina ama inanılmaz bir çekiciliği var. İnanılmaz bir cazibesi var. Dünyanın dört bir köşesinden insanlar akın akın Beytullah'a geliyor. Yüz sürmek için. Onun o heybetinden, ihtişamından gözlerini alamıyorlar. Hele ilk defa Kabe-i Muazzama'yı gözlerini kapatıp Hüccac Kabe-i Muazzama'yı ilk gördüğünde duası reddolunmaz diyor Efendimiz. Üç duası vardır. O hüccacın gözlerini kapatırız. Ta ki Beytullah'ın önüne gelinceye kadar başı önünde, gözleri kapalı olarak gelir. Beytullah'ı gördüğünde ilk defa açın gözlerinizi, Allah'la tabiri caizse göz göze gelmeye hazır mısınız diyerek onları Beytullah'ı görmeye hazırlarız öncesinde. İlk gördüğü zaman insanlar dehşete kapılırlar ve kendilerini alamazlar, ağlarlar. Çünkü Beytullah'ın hala bunu anlatırken ilk gördüğümdeki o duyguyu hissediyorum. Bir heybet vardır gözünüzde büyüyen, devasa binalara rağmen ama mütevazi bir bina. Allah isteseydi ta o dönemde Adem Aleyhisselam'a mimarisini bizatihi kendisi vermiş. Ey Adem, yeryüzünde cennette bulunan Beytullah'ımı, beytimi yeryüzünde insanlar da tavaf etsinler diyerek burayı tabiri caizse mimarisi bizatihi Allah olan bir beytin önündeyiz. Beyt ki sade ve sadeliğinde asalet var.
Demek ki kardeşlerim, şuraya vurgu yapmak istiyorum. Biz bugün giyinişimizle, yaşantımızla, ofisimizle veya medresemizle, Kur'an kursumuzda, bütün düğünlerimizle, derneğimizle her noktada ne kadar mütevazi olursak, ne kadar sade olursak o kadar aziz ve izzetli oluruz. O kadar şerefimizi koruruz. Demek ki daha gösterişli, daha güzel, daha mükemmel, daha muhteşem olsun diyerek daha büyük yatırımlar yapmaya, daha gösterişli yerlerde düğün yapmaya gerek yok. Evlerimizi boş ama gösterişli olsun, daha lüks görünsün diyerek daha fazla eşya almaya da gerek yok. Ne kadar az, ne kadar sade takılırsak o kadar asil oluruz, o kadar izzetimizi korumuş oluruz. Rabbim inşallah ümmeti Muhammed'in izzetini, şerefini iade eylesin. Rabbim inşallah yeniden bu ümmete dirilmeyi, Kabe-i Muazzama'nın kriterlerine sadık kalabilmeyi, Kopenhag kriterleri, Avrupa Birliği kriterleri değil, Kabe kriterlerine dönerek yeniden ümmeti bir vahdet içerisinde, tevhid içerisinde buluşmayı, dirilmeyi, direnmeyi Rabbim bizlere ve sizlere nasip eylesin. Kabe-i Muazzama'dan, duaların reddolunmadığı mültezemden özellikle siz kıymetli dostlarıma dua ediyorum. İnanın hepinizi Allah için seviyorum katıksız. Dolayısıyla ismen hepinizi ayrı ayrı dua edemesem de Kur'an'a, dine, kitaba, mukaddesata aşık olan, dertli olan ve bu uğurda fedakarlık yapan her bir insana, her bir hizmet ehline, İbrahim Aleyhisselam'ın tabiri caizse meslektaşı olan Hadimül Harameyn demiş ecdadımız olan bütün dostlara özel dua ediyorum. Duanızı bekliyorum. Rabbime emanet olun inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.